BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz geçtiğimiz hafta neler oldu, neler bitti, bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. BIST 100'e geldiğimiz zaman BIST 100'de son kapanış 10.891 oldu arkadaşlar. Bugünkü getirisi 0.18. Son bir haftada getirisi eksi 2.37. Son bir ayda getirisi 3.86. Grafiğine geçtiğimiz zaman geçen haftada anlattığım gibi bu bizim destek seviyemizde. Bu destek seviyemizin üstüne çıkamadık. Burada çıktık ama 2-3 günlük bir çıkış oldu. 2-3 günden sonra düşüşler yaşadı. Zaten de önceki videomda izlemişseniz arkadaşlar, burada dediğim gibi 3-4 gün beklememiz lazım. 3-4 gün buranın üstüne koyup koyup gitmemiz lazım. Ama başaramadık. Burada dediğim gibi bir gün geçti, 2 gün, 3 gün, 4. günde bir ufak da olsa bir yükseliş oldu ama ondan sonraki günler düşüş oldu. Sadece ilk günde ve 4. günlerde bir yükseliş oldu. Yani burada baktığınız üzere buradaki zaten hacmi kendisini gösteriyor. Burada ortalama, yani buradaki hacimlerle buradaki hacimlerle buradaki bir değil. Burada baya bir düşük bir hacimimiz var. Burada göründüğü üzere. Burada yani açıkça söyleyeyim biz bizeyiz. Yabancılar falan yok. Burada yabancı olmadığı gibi biz bizeyiz. Burada RSI'de geçen hafta söylemiştim. RSI'de de bir düşük kırım vardı zaten. Bunda tekrardan büyük bir ölçüde kırıldı. Büyük bir ölçüde düşüklük yaşadı. MACD'ye baktığımız zaman MACD tekrardan yukarıda ama bir işimize yaramıyor. Şu an RSI'de 52'ye doğru gelmiş. 52-52 olmuş. Yani BIST 100'de şu anlık böyle. BIST 100 bir türlü 11.770, 11.079'u falan kıramadı. 11.086, 11.079'u falan kıramadı. Kıramadığı için düşüşler yaşadı. Düşüşlerde de bir türlü mani olamadık. Pazartesine bakacağız arkadaşlar. Pazartesine nasıl gideceğiz onu söyleyeyim. Ama yani burada demek istediğim, şu an Cuma günü kapanışlara baktığımız zaman Kontrolmatik, Arçelik, TSKB var, Smart Güneş var, Eczacıbaşı var bu yükselenlerde. Düşenlerde Türkiye Sigorta, Kocaer Çelik, MIA Teknoloji, Migros ve Göltaş var. Ya burada dikkatinizi çekmek isterim. Burada BIST 100'de değil de haftalık sektör analizlerine geldiğimiz zaman burada BIST 100 dediğim gibi bir hafta 2.37 kaybı yaşadı. BIST 50 2.53, BIST 30 ise 2.80 olarak bir düşüş yaşadı. Ama burada halka arz endeksine geldiğimiz zaman burada 3.86 tekrardan halka arzlarda bir yükselme var. X-Bank'a geldiğimiz zaman X-Bank'a bakalım buradan. X-Bank arkadaşlar geçen hafta bayağı düştü zaten, bunu hepimiz biliyoruz. X-Bank'ın son bir haftada getirisi eksi 6.70 olmuş. Ya burada size daha detaylı göstermek için burada radara girelim arkadaşlar. Burada düşenler ve yükselenlere bakalım. Yükselenlere gördüğünüz gibi burada Fonet Bilgi, İGİD Akü, Aztek Teknoloji Ürünleri, Pera Yatırımları, Bermen, Onur Yüksek Teknoloji, Derin Mont, Eurotrend, Kontrolmatik, Şeker Finansal, Nuh Çimento, Ümpaş var arkadaşlar. Şeker Gayrimenkul. Ya burada göründüğü üzere bu bütün çoğunlar zaten bist 100 dışı şirketler. Burada yan tahta dediklerimiz bunlar arkadaşlar. Yan tahtaya artık para giriyor. Bunları da böyle değerlendirebiliriz. Yani artık yan tahtalara para giriyor. Bist 100 veya BIST 30'daki şirketlerden bir kısım primlendiği için artık yan tahtalara para giriyor. Yan tahtalara dikkat etmenizi tercih ederim burada. Ayrıyeten baktığımız zaman burada 100-30 endeksi 1-1.30 düşüş yaşamış. Biz tüm Y endeksi arkadaşlar 0.12 olarak bir yükseliş yaşamış. Yıldız Pazar'a baktığımız zaman 1.37 arkadaşlar. Yani burada da günlük haftalık hisse analizlere geldiğimiz zaman da BIST 100'e bakalım arkadaşlar. En çok kazandırana geldiğimiz zaman Aerotech var arkadaşlar. Aerotech geçen hafta %20.99'da bir yükseliş kaydetmiş. CV Enerji 17, Arçelik 14, Batı Çimento 8.87, Çimsa 8.51, Koza A 7.09. Koza A'yı da daha önce size söylemiştim. Madencilik çok geride kaldı demiştim. Madencilikte dikkat edilmesi şirketlerden biriydi. SDTR var burada 6.82, Limak var 6.77, Reeder var 5.87. Burada Limak olsun, Reeder olsun ve ayrıca Arotec olsun. Bunlar halka arz şirketlerde, halka arz sektöründe olan şirketlerde. Dediğim gibi halka arzlara da buradan bakalım isterseniz. Halka arzlarda da bir düzeltme geliyor, bir yükseliş geliyor. Yani en son katılımcı sayısına bakarsak 540 bin, 534 bin olmuş arkadaşlar. Yani burada borsa zaten böyle bir yer. Yani hiç konuşulmayan, hiç söylenmeyen yerler artık oraya yavaş yavaş sıra geldiğini görüyoruz zaten. Yan tahtalarda artık sıra geliyor. Halka arz endeksine de sıra geliyor artık. Yiğit'e baktığımız zaman Cuma günü tavan kapatmış. Eforça 3.54 ile kapatmış. Segment 2.79 ile kapatmış. Horoz 6.40 ile kapatmış. Onur var. Onur Yüksek Teknoloji var arkadaşlar. 9.97 ile kapatmış. Hareket Taşımacılık var. 2.95 ile kapatmış. Dediğim gibi bu halka arz endeksine yavaş yavaş sıra geliyor arkadaşlar. Bu DCTR Trading'de nasıl olur bilmiyorum ama onunla da ben yükseliş olacağını tahmin ediyorum. Onda da bir yükseliş olacağını tahmin ediyorum. Veya bu DCTR'den sonraki halka arzda da artık tam oturduktan sonra arkadaşlar daha çok yükseleceğini tahmin ediyorum. Yani katılımcısı ne kadar az, o kadar sessiz, o kadar söylenmeyen yerler varsa artık oralara para kayacak yavaş yavaş arkadaşlar. Bunu da böyle biliniz. Yani dediğim gibi haftalık en çok kaybettirenlere sizler için bakayım. Haftalık en çok kaybettirenlere geldiğimiz zaman Aksa var. Eksi 14.69. Aksa'ya da geldiğimiz zaman Aksa bölünme yaşadı. Bölünmeden sonra toparlamadı bir türlü. 10.50'ye düştü. Bölündüğü zaman 14 TL'ydi. Ondan sonra 2.33 ile Cuma günü kapatmış arkadaşlar. Aksa %1100 olarak bölünme yaşadı. Bunu da yatırımcısına getiri olacağını düşünüyorum. Aksa'yı da elinde olanlar bana göre yani tekrardan bir yükleme yapabilirler. Tabii ki yine sizin kendinize göre incelemeniz sonucu yatırım yapabilirsiniz. İş var arkadaşlar, eksi 11.78'e kapatmış. Mavi var. Eksi 10 olarak 60'la kapatmış. İşmen 8.9'la, Vakıfbank 7.72 ile eksi 7.72 ile. Bera var 6.83 eksi 6.83. Türk Sigorta var arkadaşlar 6.75. Doğaç var 6.74. Anadolu Efes var 6.56. Kale Seramik var 6.60 6.15 arkadaşlar. Yani buradan Doğaç'a da gelelim isterseniz. Doğaç'a baktığımız zaman Doğaç'ta da büyük bir düşüklük var arkadaşlar. Büyük bir düşüş var. Bunu buradan kaldıralım. Yani burada da daha önce bir çizgimiz vardı. Günlük açtığımız zaman burada bir çizgimiz vardı. Ama buradan böyle arkadaşlar büyük bir düşüş yaşadı. Büyük bir kırılım yaşadı. Buradan toparlanamadı. Doğaç halen toparlanamadı. Çünkü elinde arkadaşlar yüklü miktarda bir para var. O parayı ne yapacağı meçhul arkadaşlar. O parayı nasıl yapacak, nasıl yönetecek o meçhul. Ve ayrıyeten baktığımız zaman Doğaç'ın hiç net borcu bulunmuyor arkadaşlar. Finansman borcu var. O da ama kısa vadeli borçlar. Net borcu hiç bulunmuyor. Burada net borç bölü FAVÖK'e baktığımız zaman 0.12, yani bütün elindeki cash parayı borca yatırsa borcu kalmıyor. Elinde para bile kalıyor arkadaşlar. Ya Doğaç'ın da buradan tekrar bir toparlanması olduğunu düşünüyorum. Toparlanacağını düşünüyorum. Doğaç olsun arkadaşlar. Aksa olsun, bunlar sizin için arkadaşlar uygun yerler olabilir. Anadolu Efes'e baktığım zaman Anadolu Efes de aynı şekilde. Mavi de çok büyük bir şekilde düşüş yaşadı. Mavi de olabilir arkadaşlar. İş var arkadaşlar. İş Bankası var. Onu da bir bakmanızı tercih ederim arkadaşlar. Bunlar BIST 100'ün şirketleridir. Burada biz tüm yaptığımız zaman en çok kazandıranlara geldiğimiz zaman arkadaşlar. Efor Çay gördüğünüz gibi arkadaşlar halka arz şirketi olmasına rağmen son bir haftada 38.57 olarak bir yükseliş kaydetmiş arkadaşlar. Dirit var burada 37.12. Burada arkadaşlar Atlantis Yatırım Holding var. Atlantis Yatırım Holding arkadaşlar artı 38.38 olarak bir yükseliş kaydetmiş. Neredeyse arkadaşlar %40 olarak bir yükseliş kaydetmiş son bir haftada. Aztek var %34.96 ile büyük bir ölçüde yükseliş yaşamış. Yiğit var arkadaşlar 29.40. Fonnet var 26.27. Onur Yüksek Teknoloji var 25.97. Atlas var 24.73. Odin Enerji var 21.67. Aroteç var 20.99 arkadaşlar. Tekrar altını çizeyim arkadaşlar. Arot, Odin, Onur Yüksek Teknoloji, Yiğit, Efor Çay arkadaşlar. Bunların hepsi halka arz endeksinde olan şirketlerimiz. Ya göründüğü üzere halka arzlara artık yavaş yavaş tekrardan halka arzlara yavaş yavaş kayıyor arkadaşlar. Ama sizden tercihim, sizin için düşüncem arkadaşlar, yani benim tercihim olsa ilk baş bu DCTR Trading'in ne yapacağını izlemek olurdu. Ha bunu ben yatırım yapmadım, buna halka arzına katılmadım ama beklerim yani bu DCT Trading Nasıl bir yol izleyecek, kaç gün tavan gidecek veya tavan gidecek mi, bunlara bakarım. Ona göre arkadaşlar, ona göre bundan sonraki halka arzlara katılım sağlayabilirim arkadaşlar. Ama şu anlık ben DCTR Trading'e katılım sağlamadım. Zaten tamamlanmış oluyor. Tamamlanmış bulunuyor arkadaşlar. Cuma günü ayrıyeten neler oldu bakarsak arkadaşlar, enerji teknolojileri %3.58 yükseldi, savunma 2.15 yükseldi, servis taşımacılık ve araç kiralama 1.99 yükseldi, bilişim ve yazılım 1.95, teknoloji ürün ticareti 1.64 olarak yükseliş yaşadı Cuma günü. Cuma günü düşenlere baktığımız zaman sigorta var arkadaşlar 2.38, cam, seramik, porselen var arkadaşlar 1.71 düşmüş, spor endeksimiz var 1.29 düşmüş, kağıt ürünleri var 1.23 düşmüş arkadaşlar, turizm var 1.21 yükselmiş. Burada arkadaşlar haftalık sektör analizlerine geldiğimiz zaman en çok yükselenlere bakalım burada. Burada arkadaşlar en çok yükselenlere bakarım. Bilişim endeksimiz var arkadaşlar 4.92 yükselmiş. Teknoloji sektörümüz var 4.42 yükselmiş. Bu şehir endeksi arkadaşlar. Burada biz teknoloji var 3.90 yükselmiş. Halkarz endeksimiz var 3.86 yükselmiş. Taş toprak 3.60 yükselmiş. Madencilik demiştim daha önceden 2.55 yükselmiş arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.